Geçiyor Alisson.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bakarsak şuradan Fibo'muzu çekiyoruz. Fibo'nun ne kadar önemli olduğunu da anlayın. 0.50 yani 0.38'i kırdı bugün. 0.50'ye kadar geldi. 0.57, 0.61.8'e de inebilirdi bu bölgeye. Yani şurada ben özellikle 0.3766 bölgesini SL yeri olarak gösterdim. Buradan alınabilirdi ve aldık da. Şimdi burasını anladık. Yani Fibo'muzu çektik. Nereye kadar inebilir burada gördük. Şimdi ne yapıyoruz? Fibo'yu nasıl kullanacağımızı anlatayım da şöyle. Şöyle bir saat diye alalım şimdi bunu. Aynı yerden bu yukarıdan tepeden çekeceğiz. Bu sefer ne kadar çıkabilir bu fiyat? Nereye kırarsa ne kadar çıkabilir bakacağız şimdi. Onu da şu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle çektiğimiz zaman bir saat 7 alalım. Bir saat demiş zaten. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? 3854, 3854, 3000, şurasını tam ayarlayalım. Şöyle 3854 ve 3861 bölgesi önemli. Yani 3854'e geldik, önce satışını yedi. Sonra 3861 bölgesine gelip satışını 60-61 bölgesine, tabii tam tepesinde satmanın bir anlamı yok yani. Buraya gelip buradan da satışını yiyor şu anda. Nereye kadar düşebilir? Ona bakacağız şimdi. Bu sefer Fibo'yu ne yapıyoruz? Kapatıyorum bunu. Bu sefer Fibo'yu bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Mesela buraya geldiğinde bak gördünüz mü? 0.38 Fibo'ya kadar geliyor. 0.38 Fibo çok önemlidir. Şimdi oraya kadar çıktı. Nereye kadar inebilir? Böyle baktığınız zaman 3834'lere kadar bir iniş olabilir. Tabii ki. Bu şekilde bir tabii 3860'ın üzerinde kapatmaması lazım. Hatta bu bölgenin üzerinde 3880 benim önemli yerim, 3880, 3893. Ona göre dikkatli olmak lazım. Şimdi Galatasaray maçı da var gerçi de bu şekilde anlattım. Anlamışsınızdır herhalde. Fibo'nun nasıl güzel olduğunu. Fibo'yu kullanıyorum. Formasyonu kullanıyorum. Trendi kullanıyorum. Ona göre işlemlerimi alıyorum. Bazen inatlaşıyorum ama ona göre yerleri belirtiyorum. Özellikle olan, önemli olan yerleri belirtiyorum. Herkes kendi riskini alsın. Benim riskim, hesabım riskli hesap. Ona göre ben işlemimi alıyorum. Herkes kendine göre riskini ayarlasın.